Tanıyalım.
Benim adım Mehmet Turan. 1965 Besni Adıyaman doğumluyum. 1979 yılında rahmetli Ekrem Türkmen hocamızın yanında başladım. Uzun yıllar bu spora devam ettim. Ta ki üniversite yıllarıma kadar. Üniversite sınavlarına hazırlanma sürecinde kısa bir dönem spora ara vermek zorunda kaldım. Birinciliğim var. Dershaneye başladıktan sonra dersleri yani bir idealim, bir hedefim olduğu için, iyi bir hedef kendime saptadığım için spora bir iki kadar ara vermek zorunda kaldım. Ve sonunda bu vermiş olduğum aranın ve gayret ettiğim çabanın sonucunda tıp fakültesini kazandım. Tıp fakültesi tahsilim süresince zaman zaman bireysel olarak kendim spora devam ettim okulun spor salonlarında. Ama aktif olarak sporda görev almadım. Tıp fakültesi bittikten sonra hekimlik mesleğime başladım. 1994 yılında ilk görev yerim olan Van Muradiye Devlet Hastanesi'nde göreve başladım. O bölgelerde de fazla spor salonları olmadığından dolayı aktif olarak sporun içerisinde yer alamadım. Ondan sonra 2 yıl orada görev yaptıktan sonra 96 yılında Diyarbakır'a tekrar tayin talebinde bulunup Diyarbakır'a geldim. Diyarbakır'da karatenin daha yeni yeni gelişmeye başladığını gördüm ve bir spor salonu hocamızla tanıştım. 96 yılında spor salonu hocamızın adını vermekte herhangi bir mahsur görmüyorum. Kendisi Mehmet Yazar hocamız.
Verebilirsiniz.
Uzun yıllar bu spora emek vermiş, iyi sporcular yetiştirmiş, uluslararası müsabakalarda derece alan sporcular yetiştirmiş. Ve o yıldan beri de karate sporuna Yazar hocamızın yanında zaman zaman onun grup çalışmalarına katılıyorum. Zaman zaman da bireysel çalışıyorum. Bu spora tekrar aktif olarak, profesyonel olarak başlama kararını vermemin amacı şu. Meslek hayatında zaman zaman bazı hastalarımızın bize karşı sert tavırlarda bulunduğu, hatta darpa, şiddete varacak şekilde müdahalelerde bulunduğundan dolayı kendimi tekrar bu spora adamaya karar verdim. Ve 96 yılından beri de aktif olarak bu sporun içerisinde görev aldım. Tabii 96 yılından sonra aktif görev aldıktan sonra uluslararası müsabakalarda katıldım. Veteranlarda, yani büyüklerde, uluslararası müsabakalarda komitede İkincilik, katada üçüncülük derecelerinde kadar geldim. Ve şu anda da önümüzde bulunan Veteranlar Türkiye Şampiyonası, Veteranlar Avrupa Şampiyonası ve uluslararası müsabakalara hazırlıklarıma devam ediyorum. Aktif olarak sporun içerisinde bulunduğumdan dolayı çok mutluyum. Aynı anda bu süreç içerisinde hakemlik şeylerim oldu. Hakemlik mesleğine de devam ettim. Karate'de şu anda milli hakemim ve birçok müsabakalarda görev aldım. Hakem olarak görev aldım ve bunu da başarılı bir şekilde ifa ettim. Bana bu röportajı veren Şeyhmus hocamıza kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hocam, şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle de herhalde bu veteranlara çalışacaksınız gördüğüm kadarıyla. Yakında bir Türkiye Veteranlar Şampiyonası var. Hem onun hazırlıklarını yapıyorsunuz. Burada hedefiniz ne ve özellikle
İlk hedefim tabii ki Türkiye birinciliği. Ondan sonra Balkanlarda ve Avrupalarda, Avrupa müsabakalarında, veteranlarda derece sahibi olmak ve ülkeme iyi bir dereceyle dönebilmek amacım bu. Çocuklarımıza ve gençlerimize önerim şudur. Karate sporu hiçbir zaman için insanın başarı hayatını engelleyecek bir spor değildir. Aksine başarıyı arttıracak bir spordur. Çünkü biz bu sporu yaparken sadece bedenimizi değil, aynı anda ruhumuzu ve beynimizi de geliştiriyoruz. Yani bu sporu yaparken beynin kortikal merkezi dediğimiz, yani beyni yönlendiren, vücuda bütün ileti sistemini sağlayan o sistemi çok aktif hale getiriyoruz. Ya bu aktif olduğu zaman da bu aynı anda bizim hem fizik ve hem matematik hem de bilimsel çalışmalarda daha verimli ve daha mantıklı olaylara daha pozitif olarak yaklaşmamızda çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum karate sporunun. Çünkü